Kalça kırıkları yaşlı hastaların önemli bir ortopedik problemidir. Genç erişkinlik döneminde trafik kazası, yüksekten düşme gibi yüksek enerji ile bu bölge kırıkları oluşurken yaşlı hastalarda ev içinde basit düşme ile maalesef kalçaları kırılabilmektedir. Bunu en büyük sebebi osteoporoz dediğimiz kemik erimesidir. Yaşlı hastaların kaslarındaki güçsüzlük, denge bozuklukları, görme bozuklukları gibi bir takım rahatsızlıklar evde düşme riskini arttıran durumlardır. Hasta bu tür bir durum sonrası hastanemize başvurduğunda genellikle kalça eklem hareketleri ileri derecede ağrılıdır. O bacak boyu biraz kısalmıştır. Dışa doğru dönük durur. Tanıda röntgen çekmek çoğu zaman yeterlidir. Ama bazen tam olmayan kırıklarda ya da şüphelendiğimizde tomografi ya da M R ile kontrol ettiğimiz olabilmektedir. Bu tür hastalar ileri yaşa bağlı genellikle kalp, tansiyon, şeker, akciğer hastalığı gibi bir takım başka dahili problemlere de sahiptirler. Bu durum bizim hastayı tedavi etmemizi güçleştiren durumlardır. Ama bir yandan da hastayı hızlı bir şekilde tekrar ameliyat öncesi, yani kırık öncesi durumda yürür duruma getirebilmektir. Çünkü hastanın uzun süre yatağa bağımlı kalması, var olan dahili problemlerin artmasına, onun haricinde hareketsiz bir şekilde yatakta uzun süre kalmasına bağlı bası yaraları oluşmasına, akciğer, idrar yolu enfeksiyonu gibi bir takım başka komplikasyonların gelişmesine, dolayısıyla hayatı tehdit eder derecede problemler yaratabilmektedir. Hedef hastanın eşlik eden rahatsızlıklarını mümkün olduğu kadarıyla en optimum dereceye getirdiğinizde ideal ilk yirmi dört saatte ama mümkün olan en erken zamanda ameliyat etmektir. Ameliyat yöntemi olarak kırığın seviyesine göre ya protez ameliyatı ya da kırığı kaynatmaya yönelik çivi uygulamaları yapabilmekteyiz. Ne yaparsak yapalım bu tedaviyi en uygun bir şekilde, en iyi şekilde yapmamız lazım. Tek seferde başarılı bir tedavi uygulamamız gerekmektedir. Çünkü ikinci bir işlem gerektirmesi hastanın genel durumunun daha da bozulmasına sebep olmaktadır. Ameliyat sonrasında hedef hastayı en geç ertesi günü ayağa kaldırmak ve hareketlendirmektir. Tabii ameliyat öncesinde çoğu hasta destekli bir şekilde zor yürümektedir. Bu hastaların ameliyat sonrasında da yine rehabilitasyon güç olabilmektedir. Dolayısıyla fizik tedaviden destek alınmak gerekebilir. Bazen evde fizyoterapist desteği de devam etmek gerekebilir. Bu hastalarda ameliyat sonrasında karşılaştığımız bir durumda Bilinç bulanıklığı, ajitasyon gibi delirium tablosudur. Bunun tedavisi de aslında hastayı bir an önce alışkın olduğu ortama, ev ortamına geri döndürmektir.